Yoktur. Her şeyde uçlarda yaşama, ifratta yaşama. Her şeyin uçu ifrat, şeytanlıktandır. Hayatının kalitesini yükselt. Yani ne demek? Nereden geliyorum? Nereye gidiyorum? Neciyim? Niye buradayım? Dünyadayım? Bu sorulara ciddi cevap ara. Bu cevaplara uygun adım at. O zaman hayatının kalitesi yükselir. Madde bağımlıları, bağım, bağımlılıları, bağımlıları sanki yeni bir kişiyle taşınmış oluyor. Yani madde bağımlıları var ya, bağımlı olanlar. Yani böyle bir böyle yeni evlenen veya buluğ çağına yeni giren gibi olur. İlk önce böyle heyecan olur. Yani patates veya otuz sene <laughs> mutfak nöbetçiliği yapmışım bilirim. Patatesi veya elmayı soyarsanız ilk birkaç dakika parlaktır. Çok parlaktır. Birkaç dakika sonra siyahlaşır. Madde bağımlılıları da böyledir. İlk önce böyle bir parlak bir pembe hayat olur böyle. Buluğ çağına gelenler, ilk altı ay evli olanlar böyle hayat bu zanneder. Hayatın gerçekleriyle tanışmıyorlar böyle. Ee, böyle olunca fakat sonra bunlar daha seni bir yere taşımaz olunca vücut ona karşı direnç imal ediyor. Ona karşı salgılama yapıyor. Bu sefer bu bağımlı, yani bağımlı yapan madde yetmemeye başlıyor. Biraz daha artırıyor. Biraz daha artırınca o da gene e, karşılık koyuyor. Sonra eroine dönüşüyor. Sonra öteki hapa geçiyor. Ondan sonra iğneye geçiyor. İğnede de artık doyum oldu. Vücut ona alıştı mı intihar. Başka şansı var mı? Kesinlikle yok. Şizofreniden sonra artık intihar. Panik, panik atak, e, depresyon, şizofreni, intihar. Kökten çözüm, imanını artıracaksın. Doldurmadığın her boşluk birisi dolduruyor demektir. Hava gibidir.